Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle beraber nasıl torrent oyun indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle elimizde bulunması gerekenler uTorrent ve Daemon Tools. Bunlar olduktan sonra istediğiniz kadar torrent oyun indirebilirsiniz rahatlıkla. Evet arkadaşlar, ben P E S iki bin on indirmek istiyorum mesela diyelim. Bu site, yani bu siteden indirmenizi öneririm. w w w nokta torrent indir, torrent oyun indir. Böyle bir site. Zaten aşağıda linkini veririm ben sitenin. Bazıları şu sponsor link, linke basıyor ve bu site virüslü diyor. Ama öyle değil arka-, arkadaşlar. Gerçek link budur. Evet. Bu linke bastıktan sonra iniyor zaten. Mesela basıyoruz şöyle. Geliyor buraya. Ben tabi oyunu indirdiydim. Bu oyunu indirmedim tabi. Tamam, bastıktan sonra zaten geliyor şuraya. Şu oyunu indirdim ben. Düşük boyutlu. Daemon Tools simgesi çıkıyor şurada arkadaşlar. Tıkladıktan sonra zaten diske yazacak Daemon Tools oyunun. Yazıyor şu an. Evet arkadaşlar, yazdı şu an. Biraz uzun sürdü. Bilgisayara girelim. Tamam. İki kere tıkladığımdan dolayı böyle bir imaj zaten bağlı diyor. Bilgisayara tıklıyoruz. Evet. Tıkladıktan sonra Daemon Tools'un bağlamış olduğu oyun, yani C D olarak ba-, bağlıyor. İsterseniz buradan çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra işte setup ile oyunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, torrent oyun bu şekilde iniyor. Yani bedava korsan oyun bu şekilde iniyor. Umarım işinize yaramıştır bu video. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.